Geçen sene şeyimiz çok güzeldi. Hemen İbrahim abi de şahit oluyor şimdi.
Hı.
Hasan da vardı. Yaklaşık on dört yirmi beş kişi bir katılım vardı.
Evet.
Çok güzel katılım oldu. Ama bu yaşanan bu şeylerden dolayı oldu.
Tabii ki o iyi yap.
Davetiyeyi pek dışarılara göndermedim işin doğrusu.
Şöyle tamam. Makine düz tut. El.
Vekillere ve Kırıkkale bürokrasisine verdik.
Şöyle. Ha.
Hı.
Valiliğe, işte belediye başkanları, teşkilatımıza, genel meclis, emniyete, diğer şeylere.
Onlar da üç buçukta çıkacağız dediler. Bana ilk başkanı aradım.
Onun için böyle bir şey yapak bu sene yapak bakalım.
Üç buçukta oradan çıkacağız dediler. Beşe falan ancak gelir falan.
Böyle bir şey yapak dedik.
Yerinde bir karar vermişim başkanım. Eğlence falan yok değil mi öyle bir?
Yok yok hiç eğlence.
Tamam iyi.
Kendi halay ekibimizi dahi giydirmedim yani davul şey için. Bir Azeriler var yurt dışından gelen, onlara da
Yerinde yapmış.
Azeri şey ya, onlar bu kültürel
onlar kültürel gösterilerini, kendi kültürlerini yansıtacaklar.
Şimdi kültürel de şimdi millet bahane arıyor. Tabii senin takdirin de. Millet bahane arıyor. Yani hani öyle bir müzikli, bir kültür, bir şey burada bir parça yakalarlar filan bir şey olur, iş yapacak derken sen daha iyisin.
Çekin.
Yanar gururum mestanemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Rahim Allah.
Devam.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Kes öne geç. Kes geç. Kes geç.
Kolay gelsin ablam. Kolay gelsin.
Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah.
Bu köşeden git. Abi çık abi çık.
Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolunu gözlerim bir çaremiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolunu gözlerim bir çaremiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah.
Başkan Ömer
Ya Kerim Allah.
Aşka can feda olsa ne fayda, aşk okuyayla.
Eğilme bak, eğilme, eğiliyorsun.
Şenliklere dualarla başladı.
Şimdi Sayın, Sayın Başkan'ı kutluyoruz. Güzel bir program oldu. Tabii bu, bu yılki program biraz daha şehitlerimizle alakalı filan eğlenceden uzak oldu. Buna rağmen güzel etkinlikler yaptı. Ee, Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sayın Başkanım, özellikle hayırlı olsun diyoruz. Adaylığınızı müracaat ettiniz. Neler diyeceğiz?
Şimdi e, tabii nasibin nasip olursa aday aday olduk. Bundan sonraki süreçte tabii e, e, verilecek kararlar önemli. Kırıkkale için en güzeli neyse onun olması tarafındayız. İnşallah memleketimiz için en güzel olur. Yılmayacağız, usanmayacağız, e, asla vazgeçmeyeceğiz. İnanıyorsak güçlüyüz ki inanıyoruz. Bundan sonrası için Kırıkkale için her şeyin en güzelini yapacağız ve diğer bütün aday adayları da bunları yapabilecek kapasitede pırıl pırıl insanlar. Ben herkese başarılar diliyorum.
Sayın Sayın Başkanım, Beşir Bey bir değerdir. Kırıkkale'den müracaat et diyorlar. Neler diyeceğiz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Şimdi Sayın Atalay'ın Kırıkkale'den müracaat etmesinden daha doğal bir şey olamaz.
Evet.
Sayın Atalay Kırıkkale'de partinin sahibidir.
Evet.
Tabii ki abimizdir, hizmetleri vardır. Takdir nasıl olursa biz olsak ya da olmasak e, olanların yanında varmışız gibi çalışmaya devam edeceğiz. Buradaki asıl asıl maksat, asıl niyet güçlü bir iktidarla Kırıkkale'ye hizmet etmek.
Kırıkkale'ye hizmet için, e, güzel projeler için, Kırıkkale'nin Kırıkkale'nin çocuklarının yarınları için bize Kırıkkale halkı yeter.
Evet. Hep beraber Kırıkkale diyoruz.
Evet. Allah izin verirse.
Evet. Te teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Türkiye bölünmez, bir kere kalkan bayrak bir daha yere eğilmez. Yaşa, yaşa, yaşa Azerbaycan. Yaşa, yaşa, yaşa Türkiye.